AyzaEdu online bir eğitim sistemi yazılımıdır. Şimdi yazılım sistemimiz yönetim panelinde size nasıl imkanlar sunuyor beraber inceleyelim. Yönetim panelinizde sizi 9 modülden oluşan ana sayfamız karşılıyor. Ana sayfaya sağ üst tarafta bulunan alandan erişebilir ya da sekmeler arasında gezinirken sol üst taraftaki ana sayfa yazısına tıklayarak kısa yoldan erişebilirsiniz. Ana sayfada bulunan danışman modülü kuruluşunuzu tanıtan elemanlar için oluşturulmuş bir modüldür. Danışman modülü içerisinde öğrenci ekle kısmından öğrencilerinizi ekleyebilir ve detaylı bilgilerini sisteme kaydedebilirsiniz. Kayıtlı öğrenciler kısmından kaydettiğiniz öğrencileri görüntüleyebilir ve takibini yapabilirsiniz. Demo öğrencileri kısmından ise belirlediğiniz deneme süresince sisteminizden ücretsiz olarak yararlanacak öğrencilerin bilgilerini oluşturup düzenleme, kontrol ve takibini sağlayabilirsiniz. Öğrenci karneleri kısmından öğrencilerinizin sistem üzerindeki çalışmalarını detaylı olarak görüntüleyebilirsiniz. Kuruluşunuz hakkında öğrencilerinizin veya velilerinizin düşünce ve önerilerini öğrenmek ya da farklı bir konuda gelişmeleri görmek adına dizayn edilmiş anketler kısmından uygulamak istediğiniz anketleri paylaşabilir ve sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Öğrencilerinizin eğitimine dair kaydetmek istediğiniz özel bilgileri notlar alanından oluşturup takibini sağlayabilirsiniz. Geriye kalan danışman listele, danışman kayıtları, danışman demo kayıtları, danışman notları, danışman anketleri ve danışman anket sonuçları alanında ise yetki verilen yönetici ve personelin tüm kayıtlara ulaşabilmesini sağlayabilirsiniz. Tüm bu alanlara sol taraftaki açılır menüden ulaşım sağlayabilir ve takibini buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Sistemimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için videonun altında bulunan linke tıklayarak sitemizi ziyaret edebilir, bizimle iletişime geçebilir ya da site üzerinden demo talebinde bulunarak sistemimizi ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz.